Selam arkadaşlar, bugün yine ve yine yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla birlikteyiz. Bugün yanımda yine Kadir Baba yüz yetmiş var. Yine bir bug bulmuş. Bu bug hem yapması kolay hem de bir tuhaf ya. Şimdi ben gireceğim, Kadir Baba, e, önce gösterecek, sonra ben gireceğim. Tek kişi girebiliyor. Tek sıkıntı o. Ve girmesi çok kolay. Yani nasıl diyeyim, bir de Karakin'in tam ortası abi, ciddi ciddi.
Tam burası.
Karakin'in tam ortası yani cidden yani Karakin. Kadir seni takip ediyoruz değil mi? Tamam. Kadir Baba bakları buluyor, biz Kadir Baba ile çekiyoruz. Siz de baklarınızı bulun, Instagram'dan bana, e, yazın. Instagram'dan beraber çekelim. Yani Instagram'dan çekmeyelim, P U B G'den çekelim. Taha Tezeren sonunda iki N var. iki N ile filan böyle. YouTube'a da, YouTube'a da abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi bug'ımıza geçelim gençler. Çalışanlar, oyuna fazla giremeyenler ama as olmak isteyenler ya da Fatih olmak isteyenler bu videoyu izlesin. Önce bir loot yapacağız. Kadir Baba diyor ki önce abi loot yapacağız diyor. Lootumuzu yapalım diyor. Silahımızı alalım diyor. Gelen adamları vuralım diyor.
Evet abi, yoksa adam geliyor.
Aynen.
Aa, arbelet buldum.
Arbelet mi buldun? Arbelet challenge oynasak bulamayız biliyorsun değil mi Kadir Baba?
Evet. Evet abi, oyun şansımıza gülmüyor.
Gülmüyor be. Bu oyun hep hep başkalarına gülüyor Kadir Baba. Yapacak bir şey yok abi. Ben de nedense daha demin de buraya geldik gençler. Önce bir bug'ı bana gösterdi, denedik. Daha demin de aynı silahları bulduydum. M on altı A dört, seviye üç çanta ve şey, ee, G otuz altı. Hemen şöyle. Buyurun Kadir Baba, kapınızı açalım. Adam var.
Geç, evet abi, ses duydum.
Oo. Ses kasıyoruz demek ki. Güzel güzel. Ses kasan adamı severim. Hele hele rank kasarken ses kas.
Abi üç kişi vereyim mi?
Allah Allah. Tank pompalı oynayacağım ya. Olur abi, üç x de olur. Oha, elli tane mermi mi? Bota bak lan. elli tane pompalı mermisini al bir ta- tövbe. Şimdi silahı aldık. Bizim çantayla işimiz yok diyoruz. Şunları atıyoruz. Biz çant-, çanta kullanmıyoruz.
Evet abi, çanta.
Kıyafet kullanmıyoruz. Şimdi gelin. Ya bu bak var ya, bir de yapması çok kolay YouTube ya. Sen de mi?
İnşallah adam yoktur gene var.
Sen Kadir Baba da seviye üç çanta bulmuş ha. Gel hadi bakalım abim, geliyorum. Ekran biraz geç geliyor ha.
Abi burada bir tane bot var.
Geldim, nerede bot? Dur dur dur.
Hemen altında bu- bunda bir tane çiftli pompalar.
Onu lan bir şey yapacaktım da yapamadım. Bunun da pompalı mermisini alalım. Çantamızda ne var fazlalık? At şunu ya. Ver pompalı mermisini. Burada ben şimdi milleti trolleyeceğim. Şimdi Kadir Baba önce sen göster. Sen göster. Şimdi bug'ı sen buldun. Göster.
Tamam abi.
Sonra ben girerim.
Aha, gerçek adam var.
Bak.
Sen oğlum ne oldu lan?
Buraya tam girmesi lazım girmiyor. Bir dakika girip bir daha çık.
Şimdi bak.
Abi bunu görmesi çok zor adamın ya.
Görmesi aşırı zor.
Yani tam girince
Tam giriyorsun ayak.
ben denedim, beni hiç kimse biri görmedi.
Aynen bak kimse gelmemiş, denemiş. Şimdi çık Kadir Baba. Ben ayağımı bir de tam tam da sokabiliyorum. Sen onu sen de yaparsın da.
Ben sokamıyorum.
Bak. Bak şimdi. Bekle. Dur bekle. Yapacağım, bekle Kadir oğlum. Şöyle uzaktan geleceksiniz gençler.
Ben de etrafa bakıyorum.
Direkt içine yatılmıyor. Şöyle silahınızı da elinize alın. O. Aa, çantadan gitmiyor. Çanta çantayı çıkartacaksınız gençler. Lan.
Ben çanta attım abi. Üç seviye çanta vardı.
Aynen çantayı çıkartacaksınız. Şöyle gençler bak YouTube bak. Bak şu an tam girdi. Görüyorsunuz değil mi? Çanta çok engel oluyor. Bak ya. Geriden yapacaksınız. Bir daha hareket etmeyeceksiniz ya.
Öbür türlü bozuyor abi de hareket ettim.
Aynen aynen. Bozuyor. Şöyle bak şu köşeye. Bak geri atmaya başladı. Vallahi ben bu bug'ı beğendim. Lan. Ha, silahı elimde tutuyorum ya. Aman lan bug, bug'ı bozduk lan, bug'a giremiyorum.
Niye giremiyor? Yani niye giremiyor?
Aa abim giremiyorum vallahi. Ha.
Abiye nazar değdi.
Girdim girdim.
Ya şu an ayaklarım çok fazla gözüküyor.
Allah Allah.
Gerçek mi lan o?
Oğlum bu kadar gözükmüyordu ayağım ya. Bir şey oldu gençler, durun. Yapacağım.
Abi gerçek adam abi.
A- ayağın ayağını
Sıkıyor. Sen bir git de.
sen öldür abim.
Tamam. Öldürdüm abi. Bu bot nereye sıkıyor ya? Ha? Abi ne oldu? Lan abi yanına gitmiş ya. Koş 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 koş.
Abi burası çok fena karışacak.
İşte bir girebilsem baga, baga bir girebilsem. Niye bitirdin dedi. Ha. Bak şu an çok iyi. Ya ben bunu da kaybediyordum. Gençler birinci şahıs yapınca iyi izleyin. Neredesiniz? Şu an kayanın içindeyiz.
O acaba bu tarafta da oluyor mu?
Acaba jiroskopumu kapatsam mı ki bir jiroskopumu?
Onu deneyeyim. Lan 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 lan.
Tamam tamam, seni seni öldürsünler. Sıkıntı yok abi. Seni öldürsünler. Şu an beni
Yok abi şuradalar.
Watch out!
beni görecekler mi? Dur bakayım.
Görmediler abi. O eğer oyun çok iyi süperse şu anda seni arıyorlar abi burada bir yerde.
Sesim geliyor mu lan? Sesim. Şşt. Oğlum benim takım arkadaşımı niye öldürdünüz? Benim takım arkadaşımı niye öldürdünüz lan?
Niye bildiniz lan beni? Abi şimdi burası da tam alan, alanda. Burası çok fena.
Hmm.
Şu anda seni arıyorlar abi burada.
Selamun aleyküm. Sesim geliyor mu? Selamun aleyküm. Belki sesleri tümündedir. Selamun aleyküm. Tiplere bak. Tiplere bir bak. Kadir Baba görüyor mu tipleri?
Görüyorum abi.
Oğlum hiç mi ses kas? Hiç mi ses kasmıyorsunuz lan?
Moruk'u öldürdüler abi.
Bak öldürdüler vallahi.
Moruk diye birisi var.
Baba baba abi görünmüyoruz ya. Ne güzel gençler.
Yo.
Aha, aha sesi geldi vallahi. Selamun aleyküm. Ses geliyor mu ses? Selamun aleyküm. Ses geliyor mu ses ses?
Öyle ya, nasıl görmüyoruz o ya, ben bilmiyorum.
Ayağı görmüyorlar abim ya.
Burada var ya çok efsane troll yapmış.
O sesler geliyor bak. Lan YouTube ne oluyor? Görmüyorlar oğlum, görünmez olduk. Karakin'de istediğimiz zaman da çıkabiliyoruz.
Girme girme. Sen iki kası var, gelme. Git. Girme git bulaşma.
<laughs> Adam üzerimden geçti. Adam üzerimden geçti ve beni görmüyor. Adam üzerimden geçti. YouTube adam üzerimden geçti. Bu sefer gördü galiba.
Abi adam dibinden geçiyor, seni görmüyor.
Görmüyor Kadir Baba, görmüyor. Ölecek.
De var ya alan buraya he- her zaman buraya verse var ya kesin birinci olunur.
Görmüyor lan, şaka gibi adam üzerimden geçiyor, görmüyor. YouTube ne oluyor oğlum? Karakinin içine girdik ya. Böyle bir şey olamaz. YouTube bakın, efsane rank kasma taktikleri taat üzerinde. YouTube'da bizim bütün bug'ları bulabilirsiniz. Biz de özellikle çekiyoruz böyle.
Abi bence o adam hala orada bekliyor. Pustu bir yere bekliyor.
Ah, ah, ah. Lan birinci oluruz lan böyle. Aha Tebriz. Çok iyi ya. Aa, kaldı dört kişi.
Abi son bunlar kaldı.
Son bunlar mı kaldı? Çok iyi. Şimdi bunları bir trollememiz yok mu? Büyük ihtimalle ayıkacaklar. Ama. Gel bebeğim buraya, gel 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 pıtırcığım. Geliyor geliyor.
Tipe bak şuna, tipe bak. Oğlum nasıl görmüyorlar ben anlamadım ya. Oğlum nasıl görecekler bak biz biz.
Vallahi görmüyorlar. Vallahi görmüyorlar. Bak bak bak. <laughs> Neler kafayı yedi.
Abi şansını onun da çok az vuruyor.
Aynen, burada beş altı tane kitiniz olsa. Hap içiliyor mu? Oo, hap içerken ama biraz gözüküyor gibi. Yo, çok az.
O adam gitti mi abi ben göremedim de.
Gitti abim gitti. Adam korktu gitti vallahi, bizden korktu gitti. Aradı baktı bir. Sarı bezimi de sararım. Dayı. Böyle birinci bile oluruz ha. Etrafınız loot. Gidin bakın. Değil mi?
Evet abi.
Etrafım her yerim loot şu an. Önümde adam öldü. Bak şimdi.
Gideyim dayı. Şundan kit alayım. Bunda kit yok. M dört yüzü alayım. Bak loot'ta yapıyoruz hemen.
Bende de mermi falan var da ben hep bir sürü mermi var.
Buna bak. Of M K bak bak. Drop silahı alıyoruz bak. Bak burada neyi var? Burada bir şey yok. Daha buralarda çanta dolu. Geliyorsun buraya. Burada Kadir Baba'nın duygulandım bir. Kadir Baba'nın kilodunu yırttılar. Ama benden başkası yırtamaz değil mi Kadir?
Evet abi.
Bak şurada da loot var bir yerde bak. Bak ya bak ya bak ya bak loot'a bir bak. Bir bak bak kamuflaj. Allah Allah şu işe bir bak ya.
Abi hakikaten bu sefer son o adamlar kaldı. İki kişi kaldı şu an.
Aynen abim fark. Kit al. yedi tane sargı bezi al. Al da ya al. Daha da loot var ha buralarda. Gençler de işimiz yok lootla şu an.
Evet.
Şu an işimiz var mı Kadir Baba? Kaç tane kitimiz var?
Yok abi.
beş tane kitimiz, on yedi tane sargı bezimiz var. Benim amacım şey. Ne kadar hayatta kalacağız burada? Ya YouTube ya, ben böyle bug'ları çok seviyorum. <laughs> O değil de ben burada troll videosu gelsin mi? Troll videosu gelsin mi? Yazın. Allah aşkına yazın. Allah aşkına yazın troll videosu. Daha çok troll videosu. Dur. Lan Allah be, oluyordu, ben çıktım.
Aa abi son o adamla sen kaldın.
Aa, kamuflajla. Ben vallahi alanda duracağım. Gitmiyorum. Birinci olmaya olurdum yani şu an. Ama alanda burada kalarak birinci olacağım. Can basarak. Hem canda yenileriz YouTube. Oğlum çok iyiymiş Kadir Baba. Burada var ya ben troll videoları çekerim Kadir Baba, milleti var ya. Burada milleti kandır.
Çıldırırlar abi.
Lan bir de şey. Ananı avradını. Ananı avradını. Ananı avradını. Alanın tam... Oha. Karakin haritasının tam ortası. Karakin haritasının tam ve tam ve tam ve tam tam ortası. Oha, bu kadar olamaz. Bildiğiniz tam ortası. Dayı hapımızı içelim. Enerjimiz full olsun.
Bir de sürekli buraya verirse var ya adamlar çıldırır, nerede bu adam?
Ya alana alana yetişirim ha. Şeyle yetişirim. Sargı beziyle, kitle. Bak sargı bile basılıyoruz. Ama ben burada cam vereceğim. Bakın içinde cam vereceğim.
Sargı bezi bak. Sa- Karakin haritasının ben bu özelliğini sevdim. Livik gibi ebesini ebesi gibi can götürmüyor. Livik ne ya abi, sona son üç alanda efsane can yemeği bak, son üç alanda. Bak Livik'te küçücük küçücük şey. Bak daha basmam bile. Dur basma basma. Ben basacağım yeri iyi bilirim gençler. Daha var. Şimdi şimdi bile erken de.
Abi şimdi basma abi. Şimdi alan kapanıyor.
Yok, erken de. Beni orla.
Abi Livik daha fazla can alıyor ya.
Aslında oraya koşsam yetişir miyim? Ya yok ya, ben burada can vereceğim. Livik abim zaten aşırı can, can alıyor. Hayır, bir can basılması çok iyi ya bu arada. Değil mi Kadir?
Evet abi.
Can basılması çok iyi değil mi? İçeride. Ben cam cam basmak bence en iyi şey.
Evet. Çok süper.
Lan ve görmüyorlar.
Keşke buradan bir de aşağıya düşürebilse var ya, çok süper olurdu.
Ya aşağıya düşürme videosunu çektik abim zaten. Önce.
Evet.
Oo hiç söylemiyorsun Kadir. Kadir hiç söylemiyorsun abi kit bas diye. Ben de almışım konuşayım diye de yetiştik bak. Bakalım. Alan kapandı.
Abi bu adam var ya şu an çıldırıyordur. Küçücük alanda nerede bu adam diye.
Ama hala can basılıyor bak. Hala can basılıyor. O değil de YouTube bak. Hala ve hala ben can basabiliyorum. Da şu an öldüm. Geç kaldım. Büyük ihtimalle öldüm. Öldüm, öldüm, öldüm. Bir tık geç kaldım. Fark ettim geç kaldığımı. İkin, ikinci yıllık artı yirmi bir eşli de.
İkinci olduk abi.
Dayı e, eş, eşli tekli kasanlar.
Artı kaç veriyor? Artı sekiz verdi.
Takımlı, takımlı da hadi takımlı da. Ha takımlı da da nasıl olur biliyor musunuz gençler? Ee, yani nasıl diyeyim size? Takımlı da gir, rastgele bir takımla girersiniz. Yani arkadaşınız olmaz ya da eşleşmeyi kapatır tek girersiniz. Gelin girin. Size her türlü ilk üçe girme garantisi veriyorum. Her türlü alanın göbeği. Göbeğinde rank kasın ya. Alanın ortasında göbeğinde rank kasın abi ya. P U B G Mobile hayırdır? Sen giderken biz geliyorduk oğlum. Sen harita bulursun, biz bugünü buluruz. Kadir Baba abim eline sağlık. Seviliyorsun.
Geldim abi ne demek?
Yüreğine eline sağlık Kadir Baba, Ömer, ismin Ömer. Ama P U B G Mobile'deki ismin Kadir Baba. YouTube'daki ismin neydi?
Evet.
YouTube'daki ismin neydi? Met Mete.
Metehan abi.
Nasıl bir tezgahsın Kadir sen ya? Sen nasıl bir tezgahsın oğlum? Üç farklı isim. Ajan mısın oğlum sen? Abi heyran. Görüşürüz YouTube. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız da sevinirim. Bay bay.